Reklam yok. Evet arkadaşlar, bugün fakir pastası yapıyoruz. Bisküvitli pasta yapıyoruz. Kim demiş lan onu fakir pastası? beş yüz lira para verdim ama. Bir günlük yövmiyem. beş su bardağı sütü bir tencereye boşaltın. Oh. Reklam yok. Ne yapacağım sonra? Bu ne? Bu, bu içinde ne var lan bunun? Bir şey olmaz. İğrenmezsiniz değil mi? Oh. Çok güzel kokuyor. Bu ne lan? Göbek deliği mi? Şimdiden elim ağrıdı. on dakika ben bunu böyle karıştıracak mıyım? Ha, oluyor oluyor. Sertleşti.
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
İkinci kata geçiyoruz arkadaşlar. Benim gibi kızı nerede bulacaksınız? Bisküvitli pasta biliyorum. Hazır çorba biliyorum. Bence yetti ya. Neyse, misafire vermeyiz artık ya. Ben her elimi...
Konuş artık.
Şu an üçüncü katı yapıyoruz. Yeter, daha yapmam. Ben hiçbir şey beceremiyorum ha. Vallahi yemek yapma konusunda sıfırım ama yemek konusunda beni bir gör. Beni bir gör. Bitti. Bu benim tasarımım.